Evet sevgili arkadaşlar, serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Herkese iyi seyirler diliyorum. Lütfen videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Merhaba arkadaşlar. Bugün de sizlerle serimizin devam videosunda sınıf malzemelerinin İngilizcelerini öğreneceğiz. Lütfen benden sonra tekrar ediniz. Please repeat after me. Calculator, hesap makinesi demektir. Paper, kağıt demektir. Magnifying glass, büyüteç anlamına gelir. Notebook, defterdir. Highlighter ne demek? Keçeli kalem değil mi? Clock, saat. Lütfen kol saati için de clock kullanmayın. Kol saati için watch diyoruz arkadaşlar. Bu sınıf objesi değil ama buraya yazıyorum bakın. Watch. Buraya kol saati demektir. Watch. Sharpener ne demektir sharpener? Kalem tıraş. Evet. Pencil, kalem. Peki tükenmez kalem için ne diyoruz? Pen diyoruz değil mi? Ballpoint pen, pen veya sadece illa ballpoint olmak zorunda değil. Pen de diyebilirsiniz. Crayons. Ne demek crayons? Tebeşir. Pastel boya gibi kullanılabilir. Paintbrushes, fırça, boyama fırçası, book, kitap, globe, dünya demek. Eraser, ne demek eraser? Silgi demek değil mi? Paint ne demek? Boya demek. Ruler ne demek? Cetvel demek. Map, harita demek. Pencil case, kalem kutusu. Backpack, sırt çantası. Glue, yapıştırıcı demek. Değil mi? Uhu. Ballpoint pen'i zaten söylemiştik. Neydi? Tükenmez kalem, değil mi? Dolma kalem. Computer ne demektir? Bilgisayar. Scissors, makas, bottle, şişe, box, kutu, chair, sandalye, desk, masa demektir. Window, pencere, bookcase, kitaplık, door, yanlış okudum, door değil. Door, kapı demektir. Cupboard ne anlama gelebilir? Cupboard. Board tahta demek. Cupboard ne olabilir sizce? <laughs> Kap tahtası falan mı diye düşünüyorsunuz acaba? Dolaplık arkadaşlar işte dolap, yani küçük bir dolap anlamına geliyor. Resimde de gördüğünüz gibi zaten. Evet, bugünkü videoyu gerçekten bütün videolardan daha kısa tutmuş olacağım zannediyorum ki. Bu kadar yeterli bence şimdilik. Çok kasmak istemiyorum sizi. Vaktiniz, sabrınız ve anlayışınız için teşekkür ediyorum değerli arkadaşlar. Lütfen videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. Böyle devam. Yavaş yavaş devam ediyoruz.